Yani bugün bir konuğum var ki, Canan Özdemir bu tığla bebek yapma, tığla oyuncak yapma sanatını yani konuşturuyor. Canan Özdemir'in yanına gidiyorum. Ece, problem nedir? Yok mu? Bir şey yok mu? Her şey normal mi? Kendini yerden yere atıyorsun. Ben de acaba kötü bir şey mi yapıyorum? Bir şey mi ağzımdan çıktı falan gibi böyle bir endişeye kapılıyorum. Canan hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsın? Ne güzelmiş Canan.
İyiyim, sağ olun.
Kime benziyor desem benim ses gitti yalnız.
Teşekkür ederim.
İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Nerelerden geldin sen bakayım?
Ben Rusya'dan. <laughs> Evet.
Rusya'dan geldin. Orada mı yaşıyorsun?
3 yıldır orada yaşıyoruz.
Ne yapıyorsunuz orada?
Eşimin işi gereği.
Eşinin işi gereği.
Evet.
<laughs> Şimdi Canan'la hikayemiz çok enteresan. Şuydu değil mi Sibel?
Evet, orada.
Evet. Size göstermiştim bunu. Canan beni yaptı. <laughs> Şurada. Benim bebeğimi ördü, gönderdi. Biz onu Instagram'dan takip ediyoruz. Ama şu anda Instagram hesabını buradan söyleyemeyeceğim. Çünkü oradan satış da yapıyor. Onu söyleyemiyorum. Yazacağım size sonra. Fakat inanılmaz şeyler yapıyor. Şöyle bir şurayı bir tarayalım. Sonra Canan bu işe nasıl başladı, nasıl yapıyor? Ay, ay çalı kuşundan da birilerinin olması bugün aramızda.
Kamran.
Kamuran'ın gelmesi çok iyi oldu. Kamuran da aramızda. <laughs> Kamuran iyi yani Feride ile araları.
Evet.
Düzelt. Feride yok mu?
Feride yok, onu yapmadım henüz.
Başka hangi kahramanlar var? Kimler var?
Karagöz Hacivat var orada.
Ha, Karagöz, Hacivat. Vay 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 Karagöz'ü.
Tuzsuz Deli Bekir var.
Nerede? Hacivat'ı göremiyorum.
Hacivat.
Ha.
Hacivat o elinizdeki. Ha, yok, Hacivat o.
O, bu mu? Bu.
Karagöz o.
Bu.
O. Hı hı.
Ha. Bir dakika gösterelim. Yan yana getirsenize.
Bunlar gölge.
Nasıl ama tiplemeler o kadar güzel yapıyor ki biz bunlara bayıldık. Bayıldık.
Bu Bebe Ruhi mesela.
Bebe Ruhi de çok iyi olmuş. Bebe Ruhi'de lamba mı sallanıyor?
Evet.
Ya detayları çok iyi incelemişsin.
Fener.
Bütün detaylar eksiksiz var Canan.
Teşekkür ederim.
Nereden başladı bu hikaye? Nasıl oldu? Biraz bize anlat. Kullandığın ipin çok güzel. Ten rengini çok güzel bir iple yakalamışsın.
Evet, çok var. Evet.
Anlatsana biraz, seni tanıyalım.
Benim 4 yaşında bir kızım var. Ona ilk olarak bir bebek örerek başladım ama böyle bir örgü bebek yapımından haberim yoktu ilk başladığımda.
Canan şuraya gelsene.
Tabii ki.
Gelsene yanıma. Saçların tam oradan çok feci yüzünü kapattı.
Kapatıyor mu? Anladım.
Evet, sonra diyecekler ki hiç göremedik. Biraz da şöyle arkaya al saçlarını, seni güzel güzel görelim.
Gözükmüyor. Tabii ki.
Evet, kızına bebek yapar.
Bebek, evet. Bebek örerek başladım. Daha sonra arkadaşlarım severek takip ettikleri için onlara da yapmaya başladım. Hediyeler falan derken işe dönüştü sonrasında.
Şu anda satışını da yapıyorum.
Peki gerçekten talep var mı?
Var, evet, çok ciddi talep var. Çünkü
Yani çok güzel. Başka hangi karakterler var? Sen oradan bize göster.
şöyle söyleyeyim, o evet Temel Reis ve Safinaz
Şurada var galiba. Aa, Temel Reis. Ben de Safinaz. Ay Safinaz buradaymış.
burada.
Affedersin Safinaz, özür dilerim. Özür dilerim. Ben daha senin kadar incelemedim. <laughs> Bu ne kadar incedir ama, değil mi?
<laughs> Ama çok ince.
Evet.
<laughs>
Fazla ince.
Daha sonra kişisel bebek yapıyorum. Mesela dediğim gibi hani size benzeyen nasıl yaptım, isteyenlere de yine benzeyen bebeklerini yapıyorum.
Şimdi kişisel bebek şöyle. Sibel diyor ki, ya birisi diyor benim bebeğimi yapsa. Yani ay, affedersiniz, ay, öyle demek istemedim. O Hindistan'da var, birinin bebeğini yapıyorlar, hastane kurmuşlar. Gidiyorsun orada senin bebeğini başka bir... O değil yani, bu o değil. Değil mi Mustafa? Evet, tabii, tabii. Senin haberin yoktur. Nereden olacak, daha evli değilsin. Yani o değil. Hani örgüden bir bebeğimi yapsa biri diyor Sibel, fotoğrafını sana yolluyor.
Diyorum.
Evet.
Sen ne yapıyorsun sonra?
Ben de aynısını yapmaya çalışıyorum örgüyle.
Örgü
Ben çalışıyorum değil, yapıyor. Çok güzel yapıyor.
Ay çok
Mütevazi.
çok güzel yapıyor. Baksanıza birebir. Başka hangi kahramanlar var? Bu kim?
O Oduncu Himmet yine gölge oyunu <laughs> karakteri. Tuzsuz Deli Bekir yine o öndeki.
Bu mu?
Oduncunun baltası elinde,
Tuzsuz Deli Bekir.
Evet.
amanın.
Bu Laz aynı gölge oyunu karakteri.
Amanın. <laughs> Ay.
Bu kim?
Bir dakika dur Sibel.
O,
Görüntü orada değil.
Tamam, pardon.
Bir dakika, bu kim?
o Tuzsuz Deli Bekir.
Hangisi şu?
Hayır bu.
Tamam.
Bu tuzsuz, bu kim?
Evet.
Tuzlu.
O yine fotoğraftan çalıştım yine müşterimin.
Çok güzel olmuş.
Bu şey Laz yine gölge oyunu karakterlerinden.
Çok hoş ya.
Bu Çengi.
Ver bakayım Faruk. Şu kağıdı al Sibel. Huy, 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 huy. Vay! Ne kadar zor bir şeydir biliyor musun? Bu kollarımın şuraları ağrıdı.
Aa, değil mi?
Gerçekten süper güzel yapmışsın.
Bu da yine Çengi gölge oyunu karakterleri.
Ver bakayım bir oynasın.
Vay. Oyun havası.
Hı.
Gözleri falan çok güzel yapmış ya.
Deryanın dünyasında dansöz oynattılar. Gidi gidiler.
Tut Sibel şuradan elini. Bak bak bak. Hop hop hop.
Derya ayaklarına falan bakın, detaylarına.
Ya süpersin. Ne kadar efendim?
Ayaklarında falan detaylara bakın.
Ayakta inanmıyorum. Aa!
Peki kişisel bebek yaparken şey de yapıyor musunuz mesela bu kadar detay? Mesela ben nelerden hoşlanırım?
Tabii ki evet, yani boyunuz, kilonuz onlar hep çünkü bebeği ilk örerken o şekilde başlıyor.
Hobim nedir? Onları... Hı hı.
Mesela yüzünüzün şekli oval mi, kare mi, ona göre başlanıyor örgüye.
Hı hı. Mesela ben örgü örmeyi severim ya da kitap okumayı severim.
Tabii tabii.
Çünkü sizin mesela tam birebir.
Ya, evet. Evet.
Her şeyini yapıyor. Benim bak <clears throat> örgülerim, çileler, her şey.
Baksanıza kazağınıza kadar.
Kazağımız da vardı.
Kazağım bak aynı kazaktan var bende.
Evet. Evet.
Giymiştim. Süper güzel.
Süper yapmış.
Burak Özçivit'te bir, pardon Kamuran bir katibimle yürüse şurada. Söyleyebilirsin Faruk.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Feridem.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibi bilse.
Vallahi harika. Harika olmuş. Yani sana diyecek söz bulamıyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi ipini al buraya.
Teşekkür ederim. Hı?
Bu ip ne ipi? Biz böyle bir ip gördük mü? Bu renk.
Merserize ip. Bu renk görmedik.
Ama bunu Rusya'dan mı alıyorsun?
<clears throat> Yani bilmiyorum.
Rusya'dan alıyorum, evet.
Ne diyorsun?
Hmm.
Bunun birkaç rengi var. Ten renginin hani tek renk değil. 3-4 renk var.
Alayım mı şu baş yapmışsın?
Hı?
Evet, bu baş.
Yalnız elin çok muntazam. Elin çok muntazam.
Çok teşekkür ederim. Bunlar da bu şekilde ayaklar ve
Sibel yalnız bu ip çok güzel.
Hı?
çok hafif oluyor örgü. Diğerleri biraz merserize ipler çok ağır oluyor ama bu çok güzel oluyor.
Bu çok pamuklu bir ip. Merserize gibi değil Derya Hanım.
Peki bütün vücudu falan da mı bundan örüyorsun?
Evet, hepsini bununla örüyorum. Şurada gördüğünüz gibi.
Bu Türkiye'de bunun bulamadın değil mi?
Bulamadım ben. Bulamadım. Hayır, bulamadım.
Ya çünkü çok uğraşıyorlar, ben biliyorum, ten rengini yakalamak için
Hı hı.
Hı hı.
bayağı bir boyuyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Evet, evet. Şunlar mesela, bunlar da farklı tonları. Şu ikisi.
Farklı tonları, bak burada da ton farklılıkları var.
Şunlar. Bunlar da dediğim hani diğer iki rengi.
Getir bakayım yan yana.
Şu şekilde.
Aa, o zaman biz yün firmalarından, bu işi yapanlardan bu amigurumi sanatını yani tığla oyuncak bebek sanatını yapabilmek için bu iplerin yurdumuzda bulunmasını istiyoruz.
Hı hı.
Bizimle irtibata geçsinler. Biz de burada destek verelim.
Aslında
Seyircilerimiz bulsun bu ipleri bu ülkede de.
çalışıyoruz biz bir yün firmasıyla bu konuyla ilgili.
Heh.
İnşallah yakın bir zamanda üretecekler diye düşünüyorum.
Gelecek mi? Ha güzel.
Evet, üretecekler.
Üretecekler. Çok güzelmiş.
Evet.
Şimdi nasıl yapıyorsun? Baştan mı başlıyorsun yapmaya?
İlk önce baştan başlıyorum. Yüzün şekline göre, dediğim gibi kare ise kare. Ona göre alttan başlıyorum ve yüzün şeklini veriyorum iğneyle.
Nasıl iğneyle veriyorsun? Bir görelim onları.
İğneyle bu şekilde.
Görelim.
Bu şekilde alttan mesela göz çukurlarını oluşturuyorum bu şekilde. Bunu çok merak ediyorlar. Onu göstermek istiyorum ben.
Hı hı.
Buradan.
Ha, tekrar aynı yere dönüyorsun.
Evet, aynı yerden bu şekilde diğer taraftan.
Süper güzel. Bakalım ne diyor seyircilerimiz.
Bak göz yerleri belli oldu.
Evet. İlk önce buradan bu ipi çekiyorum. Sonra da tekrar aynı başladığım yere tekrar dönüyorum. Bu şekilde göz çukurları oluşuyor. Sonra kulaklarını.
Ha, gel bakalım, kulağa da gel. Hep boynun altından gidiyorsun.
Evet, boynun altından, çünkü en son boynunu buradan iple kapatıyorum.
Kapatacağın için temiz mi kalıyor?
Temiz kalıyor, evet.
Kulak geliyorsun.
Evet.
Ben bir kulak görmek istiyorum.
Şurada mesela en açık olan bu.
Evet, şöyle. Bir dakika, ondan değil de şöyle gösterelim. Ha, kulak şöyle.
Ha, evet, evet, evet. Ben şöyle.
Kulak yeri, gözleri. Gözün üstüne sonradan başka işlemler yapıyorsun ifadeyi vererek.
Evet. O sonradan, evet, başka işlem, evet. O dikiş iplikleriyle yapıyorum onu da. Yünlerle ya da bir şey.
Evet. Bacaklar, eller, eli örmek çok zor.
Eller. Evet.
Bunu dikişle mi oluşturuyorsun elin detaylarını?
Hayır, bu şekilde en son bunu yapıyorum. Parmakları tek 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 içten dikmiyorum.
Ha, işte dikiyorsun yani şunlar.
Hayır, tığdan içinden çekerek yapıyorum. Mesela şu parmağı örüyorum. Tığıyla içinden çekiyorum ipi. Sonra diğerini.
Bir tane ondan örnek görebilir miyiz? Zor mu onu yapmak?
Biraz zor, evet, zaman alıyor.
Zaman alıyor tabii, bütün şeyler.
Evet. Çok küçük olduğu için.
Çok küçük.
Evet.
Bakın tığla içinden alıyorum.
İçinden alıyorum, evet. Evet, çekiyorum.
Çekiyorsun içine doğru.
Hı hı.
Yani şu aradaki ilmeği mi çekiyorsun?
Evet, içinde, yok ilmeği değil. Mesela bunu ördükten sonra tepede ip kalıyor ya.
Evet.
Onu tığdan içeriden çekiyorum. Sonra yandaki parmağı örüyorum. Sonra o yine ipi alttan çekiyorum. Tekrar yan parmağı o şekilde.
Ha, anladım.
Yani tek tek dikerek hem kötü gözüküyor hem de düzgün olmadığı için.
Tabii sen çok geliştirmiştin.
Evet.
Çok acayip geliştirdin.
Şu şekilde bir yüz oluşuyor.
Bakın yüz ifadesi, kulağı.
Sonra kulakları, işte boyun kısmı, saçları.
Kulakları ayrıca örüp mü yapıyorsun?
Örüp dikiyorum onu. Evet, dikiyorum.
Dikiyorsun. Yani kulağın yerini hazırlıyorsun bu biçimle.
Evet, yerini hazırlıyorum. Aynen.
Gözleri, gözler bakın burada çeşit çeşit gözler
Hı. Farklı hepsi.
İfadeleri çok güzel gözleri.
var. Hepsi farklı. Hepsi farklı. Süper güzel. Şimdi diyelim ki bir seyircimiz hediye bir şey yapmak istiyor.
Evet. Hı hı.
Kocasını bir film kahramanına benzetiyor veya ona öyle at takıyor. Nedir? Sen benim süpermenimsin diyor mesela. Kocasını örüp de, yani örüyor, bir şey yapmıyor. <laughs> Örüp de Süpermen kılığında yapabilir misin?
Yapabilirim. Yapabilirim.
Veya hanımını Çalı Kuşu'nda Feride'ye benzetiyor.
Evet.
Hanımın yüzü, yani Leyla'nın yüzü, Leyla hanımın adı.
Kıyafet. Evet. Anladım.
Leyla'nın yüzü fakat kıyafeti Çalı Kuşu'nda Feride'nin, hani bunlar hediye yapmak için güzel fikirler yapabiliyorsun.
Kostüm. Hı hı. Evet, evet. Güzel, evet. Evet, yapabiliyorum her şeyi. Her şeyi yapabiliyorum.
Hani pastalara da yapıyorlar ya şimdi.
Evet, evet.
Benim hayal gücüm biraz fazla mı çalışıyor ne?
Fazla.
Çok feci çalışıyor diyor. Sibel çok güzel bir şey gösterecek ama bu yapacağımız şeyin arkası yarın ve yeni yılda, yani plastik falan değil, bildiğiniz cam. Gerçekten boyutu çok güzel. Benim en sevdiğim inci boyutudur. Bakın bunu böyle takabilirsiniz. Şöyle takabilirsiniz. Mikrofon, ses, kusura bakmayın. Ucuna bir kurdele bağlayabilirsiniz. Bir zincirle takabilirsiniz. Şöyle şöyle şuraya dolayabilirsiniz. Siz düzgününü yaparsınız. Bugün kaç kişiye?
10.
Bu kadar cömertsin yani.
Hepsini topladım. Size sormadan getirdim hepsini.
Yok mu başka? Ya bulamazsak?
Buluruz.
Peki. Sonra şöyle yapabilirsiniz. Siyah bir elbise giydiniz. Şuradan şöyle yaparsınız. Bunu ortaya getirebilirsiniz.
Ha, bir de şöyle verev takıyorlar.
Sizin mikrofonunuz olmayacak ya yeni yıl gecesi. Yani ha, verev çok güzel oluyor.
Derya Hanım. Bir de şöyle verev takıyorlar. Ha,
Ben bunu böyle verev takıp bir proje yapmıştım.
işte.
Üstüne de küçük küçük saatler koymuştum. Getiririm size. Küçük saatler almıştım. Böyle tık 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 küçük saatler yapmıştım. Siz de yapabilirsiniz. 10 kişiye inci gitti bizden.
Evet.
Sibel, arkası yarın yeni yıl patiğini hani örüp de bir sevdiğime hediye götürmek istiyorum dediğinde hemen bize anlat.
Evet. Hı? Hı?
<clears throat> Şimdi Twitter, Instagram ve Facebook'a ve deryabaykal.com'a gerekirse Kanal Türk'ün sitesine bu şablonu koyuyoruz. Kim gönderdi hemen onu söyle.
Nilüfer Çalap Över.
Çalap Över.
Över. Evet.
Soyadı çok zor.
Evet.
Nilüfer sürekli bizimle temasta.
<laughs> Hı?
Teşekkürler Nilüfer. Biz geçen sene bunu yaptık. Fakat bizim böyle bir şablonumuz yoktu.
Yoktu.
Biraz uyduruk oldu.
Hı hı.
Ama bunu yapıyorsun. Pıt tırı pıt tırı tırıt pıt pıt.
Bıt.
Ve patik hazır.
Ya, şimdi
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel. Hemen söyle Sibel.
bunu örerlerse yarın hep birlikte katlarız. Şimdi 10 ilmek başlıyorlar. 2 kat bebe yünü kullandık veya da orta kalınlıkta bir yün ve 5 numara şişle 10 ilmek başlıyoruz. 10 diş haroşo yapıyoruz. Sonra şuradan şişimize 20 ilmek atıyoruz. Çoğaltıyoruz. 10 diş daha haroşo örüyoruz.
Şunu anlamadık. Şuradan gel Sibel. Şimdi kamera geldi.
10 ilmek başladık. 10 diş haroşo ördük. Sonra şişimize 20 ilmek attık, ilave ettik. Yine 10 diş ördük haroşo. Bu sefer şişin başından 10 ilmek kestik. Hep 10 ve 20. 10 ilmek keserken soldan, sağdan da 10 ilmek artırdık. Oluşan 30 ilmeği yine 10 diş haroşo ördük, kapattık. Bu kadar.
Bu kadar. Bunu hemen reklam arasında çekiyorsunuz, koyuyorsunuz.
Hı?
Siz bunu yapıyorsunuz. Evinizde istediğiniz yünle de yapabilirsiniz.
Evet.
Kalındı, inceydi, tüylüydü, sakallıydı.
Hı?
Nasıl isterseniz yapabilirsiniz bunu. Yünün çeşitlerinden bahsediyorum.
Hı?
Yapın, hazırlayın. Yarın Sibel bize yapılışını, katlanışını anlatacak.
Hı?
Bu kadar basit, kolay ve şık bir patik olamaz.
Evet, çok güzel oluyor.
Göstermiyorum. Yarın da bizimle olun diye. Hemen bir izleyici mailimiz var. Bizim Oley'in çıkartmaları izleyicilerimize ulaştı. Teşekkürler geliyor. Biz size teşekkür ediyoruz. Küçücük bir hediye için neler ne güzel cümleler sarf ediyorsunuz. Çok naziksiniz. Yarım elma gönül alma dedikleri bu olsa gerek. Hemen diyor ki Sevinç Büyük Zeybek, izleyici temsilcimize gelen bir mail bu. Merhaba Derya Hanım. Öncelik sizi çok seviyorum. Programınızı her gün kaçırmadan izliyorum. Programda yaptıklarınızı, söylediklerinizi can kulağıyla dinliyorum ve yapıyorum. Programı çok yenilikçi ve yapıcı buluyorum. Teşekkürler. Sizin her evde farklı izleyicilere sahip olduğunuzu düşünüyorum. Kendimden bahsedeyim. Sizi her gün izliyorum. Sizden Olek transfer uygulamasından istedim. Siz de gönderdiniz. Beni o kadar çok mutlu ettiniz ki anlatamam. Kendimi fark ettim. Ben 25 yaşındayım. Kendimi çok farklı ve özel hissettim. Bu duyguyu hissetmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Bunu fark ettim. Ben 25 yaşındayım, evliyim. 7 aylık bir kızım var. Herkes gibi benim de yaşamımda yaşadığım olumsuzluklar, zorluklar oldu. Siz benim TV'de kendimi bulduğum, yaşamıma renk katan, örnek aldığım kişisiniz. Ailemle o zor günleri atlattık. Şimdi Allah'a çok şükür çok mutluyum. Hediyeniz için çok teşekkür ederim. Falan böyle gidiyor. Allah sizi başımızdan eksik etmesin, sizi de etmesin. Yeni yıl için güzel dileklerde bulunuyor. Bunlar çok, gerçekten çok. Bir de gerçekten çok güzel şeyler yapanlar var. Bir fikri alıp o kadar güzel yerlere taşıyanlar var. Şimdi okuyamadım Twitter'ı ama demin arkadaşlarım söylediler. Sehpaya uygulayanlar. Söyle Mustafa, başka nereye uygulamışlar şeyleri? Komodin var. Komodine uygulamış, çok güzel oldu diyor. Başka? Komodin ve sehpaya uygulayanlar olmuş giden çıkartmaları. Bu çıkartmalardan yine alacağız. Yaklaşık 100 kişiye sadece bir tepsi gitmedi. Bunlar birkaç gündür verdiğimiz hediyeler. Bu listeleri de yayınlayacak birazdan Ece. Banyo dolabı çok iyi fikir, çok iyi fikir. Sadece sesleniyorum. Atölyemizi telefonla arayan Vesile Yapıcıoğlu, Sayın Büyüğüm. Size ulaşamıyoruz. Telefonlarınız cevap vermiyor. Tepsiniz bizde. Bize ulaştığınız zaman adres yok çünkü. Size tepsinizi göndereceğim. Saygıyla ellerinizden öpüyorum. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağ olun efendim. Evet.
Şimdi Sibel, attık mı?
Efendim. Attık ölçüleri. Yeni çizdik.
Kağıdı yeniye mi çektik?
Evet, yeni çizdik. Ütüledim ama olmadı.
Çok gıcık bir tipim değil mi?
Yok, rica ederiz.
Ha?
Hayır.
Şimdi çekmişler fakat kağıdın bir yeri katlanmış ve kırışmış. Eziyet ettim, özür dilerim.
Ay aşk olsun.
Dedim ki olmaz bu.
Evet.
Bunu koyamayız. <laughs> Onu tekrar kağıdımızı, yani burada bir şeyler konulurken üstüne bir şey gelmiş. Tekrar temize çektik. Attık mı? Nereye attık bunu? Twitter'a koyduk. Sibel şimdi Facebook'a koyar onları. Şimdi bir daha söyle kaçla başlıyoruz?
Şimdi 5 numara, evet, 5 numara şişle orta kalınlıkta bir yünle 10 ilmek başlıyoruz.
Bak elinde de şurada da başladı. Şurada.
10 diş haroşa yaptıktan sonra burada ben artırdım 20 ilmek. 20 ilmek artırıyoruz. 10 diş daha haroşa örüyoruz. Şuraya geldik. 10 dişi ördükten sonra
Şöyle tutacağım şimdi de. Şimdi.
soldan 10 ilmek keserken sağdan da 10 ilmek artırıyoruz.
Tamam.
10 diş haroşa daha örüp kapatıyoruz. Bu kadar.
Evet. Bunu öreceğiz. Bu böyle bir katlanacak. Hop size şahane bir patik olacak. Yarın Derya'nın dünyasında.
Dünyasında.
Şurada görüyorum, giymemek için kendimi zor tutuyorum. Evet Canan, bebekleri Instagram hesabını söyleyeceğim. Facebook'ta var mısın?
Facebook'ta da var.
Facebook'ta da var. Bütün bu bilgileri sizlerle paylaşacağım.
Blogum da var.
Blog'un da var.
Evet, evet.
Vallahi Canan'a bayıldım.
Teşekkür ederim.
Bayıldım. Hiç burada hekim var mı?
Hekim, bayan doktorumuz vardı ama onu geçen hafta içerisinde gönderdim.
Doktor var mı? Gitti. Bu kim?
Onu ben öyle değişik bir karakter yani hiçbir benzeterek değil.
Çok güzel ya. O kadar güzel yap. Yani detayları bayıldım ya. Ne kadar güzel. Küpesi, küpe. Minicik bir küpesi var. Sandaletleri göstermedi. Bu kim?
O öyle Suzan teyze <laughs> pazardan geliyor.
Suzan teyze çok iyi olmuş.
Evet.
Aa, bu Suzan teyzeyi ben alabilir miyim?
Böyle sebzeler var içerisinde. Alabilirsiniz.
Suzan teyze çok iyi.
Evet.
Bayıldım. Rahmetli oldu, bizim bir Suzan teyzemiz vardı. Küçük tiyatroda. O tiyatroda çalışırdı.
Çok hoş ya.
Bir anda ona benzettim. Adı da Suzan.
Annem ismini koydu <laughs> bu arada.
Ama çok benzemiş.
Suzan.
Gerçekten bizim rahmetli Suzan teyze topuzunun detaylarına, yünlerinin güzelliğine. Ya seni kutluyorum bir kere.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Bizimle çok uzun zamandır görüşüyoruz. Seni bekledik.
Evet.
Yine ne zaman geleceksin?
Ne zaman isterseniz.
Ne zaman isterseniz. Ta Rusyalardan buraya geliyorlar.
Rusya'dan. <laughs> Evet.
Evet, çok güzel.